سيادة الرئيس، السلام الوطني الفلسطيني.
Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Hamas'a çok sert sözlerle yüklendi.
يعني بالضرورة
İsrail'in işgali altındaki Batı Şeria'da düzenlenen bir toplantıda konuşan Abbas, Hamas'a yönelik hakarete varan ağır ifadeler kullandı.
كل يوم في.
Bir an önce İsrailli rehinelerin serbest bırakılmasını isteyen Abbas, Hamas'ın İsrail'e Gazze'ye saldırması için bahane sunduğunu savundu. Mahmud Abbas, Hamas'ın derhal silah bırakması ve partileşmesi gerektiğini belirtti. Açıklamalara Hamas cephesinden ilk yanıt gecikmedi. Hamas yetkilisi Besim Naim, Abbas Filistin halkına hakaret ediyor, açıklamalarını kınıyoruz ifadelerini kullandı. El Fetih'ten ayrılan Filistin Mücahit Hareketi de Abbas'ın direnişi suçlayıp işgalcileri akladığını savundu. Abbas'ın sözleri Hamas'la El Fetih arasındaki görüş ayrılıklarını bir kere daha gün yüzüne çıkardı. yirmi yıl öncesine dayanan ayrılık, Hamas'ın El Fetih'i A B D ve İsrail'le işbirliği yapmakla suçlamasıyla başlamıştı. El Fetih ise Hamas'ı Filistin hareketinde ayrılıkçı tutum almakla eleştirmişti.